Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an Bitcoin ile ilgili kısa bir değerlendirme yapacağım. Bitcoin'in getirebilecekleri en kötü yeri ki aşağıda inebileceği en, en son noktaydı. Benim en azından tespit ettiğim yer, beklentim ölçüsünde gelebileceği en kötü yeri de sizinle paylaşmak istiyorum. Şu an için Bitcoin'de zayıflık var arkadaşlar, sıkıntılı, onu söyleyeyim. Ee, bulunduğu yer, bulunduğu destek bölgesi önemli, kritik bir destek bölgesi. Zaten altına sarkarsa daha alt noktalarda, yani özellikle şu alt noktalarda Bitcoin'in tutunabileceği çok ciddi bir destekleri yok arkadaşlar. Ve bu ne demek oluyor? Aşağıdaki e, en kötü yere kadar, yani nereye kadar? on yedi bin dokuz yüzlere kadar, on sekiz binlere kadar bu aralık arkadaşlar, bu destek ve direnç aralığına kadar Bitcoin'i bekleyebiliriz. Bu da ne demek oluyor? Bu da şu demek oluyor. Bakınız arkadaşlar, bu şu demek oluyor. Yaklaşık olarak şu anki yerinden bahsediyorum. Neredeyse yüzde kırka yakın, yüzde otuz sekiz, yüzde kırka yakın bir e, aşağı yönlü hareket demek oluyor. Bu aynı zamanda altcoin'ler için de, yani Bitcoin aşağı gelirken bu derecede sert bir harekette yüzde kırk kaybettirirken altcoin'lerin de kaybettirmesini e, bekleriz muhtemelen ve ciddi oranlarda kaybettirmesini bekleriz. Onlar da hakeza aynı şekilde e, çok düşmüş olmalarına rağmen, hani şu an konumuz e, mesela Shiba değil ama ekranlarım içinde Shiba'da var arkadaşlar. Shiba analizi değil tabii ki bu. E, fakat e, eğer ki böyle bir Bitcoin aşağı yönlü yüzde kırk kaybettirirse, örnek veriyorum Shiba'da yüzde kırk, yüzde elli kaybettirebilir. Aşağıda altı yüzlere kadar, beş yüzlere kadar getirebilirler. Yani şu an ekranda açık olan birkaç tane sadece incelediğim altcoin'lerle ilgili bilgi verdim. Yani en az yüzde kırk bir düşüş beklemeniz lazım. Eğer ki Bitcoin o hareketi yapar ise eğer. Bu ne? Bu Audi arkadaşlar. Audi şu an iyi görülüyor. <laughs> Çalıştığım içinde Audi de vardı. Ee, şu var arkadaşlar, ekranda açık olan. Ee, maalesef ki bu görülüyor. Bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor. Birazcık daha tedbirli olmamız lazım. Aceleci olmamamız lazım. Ee, peki hocam buradan e, tepki alımları gelebilir mi? Evet arkadaşlar, buradan tepki alımları gelebilir. Bitcoin yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi yükselebilir. Bakınız. yüzde on yediye kadar bile yükselebilir. otuz üç bin bandına kadar tekrar zorlayabilir. Tekrardan otuz altı bin, otuz yedi bin bandına kadar zorlayabilir. Fakat o da ciddi rakamlar arkadaşlar. Şu anki bulunduğu yerin yani bayağı bir yukarısı. yüzde yirmi altı, yüzde, evet yüzde yirmi altı yukarısı. Ha buna rağmen bakın altını tekrar çiziyorum. Ha, böyle bir yükseliş yapsa bile gene şunu yaparlar arkadaşlar. Aşağıda yukarıda takılır dirençlerinde sert şekilde bir dahaki hamleyle aşağı getirirlerse bunu beş gün sonra yapar, on gün sonra yapar, yirmi gün sonra yapar, onu bilemiyorum. O dediğim kötü yerleri temas ettirirler. Ondan sonra start verebilirler. Yani bu kötü yerlerin de önlemini alın. Böyle bir yer olduğunu da kesin olmamakla birlikte, çünkü illaki getirecekler demiyorum ama bu kötü yer görülüyor arkadaşlar.
Peki şu var, on sekiz binin bandının altındaki rakamlar olabilir mi diye soruyorsanız on sekiz binin altına sarkması Bitcoin'i tamamen bitirir, onu söyleyeyim arkadaşlar. Artık son nokta. Hani bıçağın kemiğe dayandığı nokta dediğimiz nokta var ya, işte Bitcoin için bence bu nokta bu noktadır arkadaşlar. on sekiz bin bandı. Aşağısı tamamen çöp. Şöyle hatta çizimleri gizledim. Bakın çizimleri gizlediğim zaman hani durumu daha iyi anlayın diye arkadaşlar. Şu an desteklerinde bakın. Yükseliş trend desteklerinde ve bu destek kırıldığı zaman aşağıda yani tutunabileceği bir destek, önemli bir destek bölgesi yok. Sadece birkaç tane bölgede var. Onun haricinde önemli bir destek bölgeleri yok. Bu ne demek oluyor? Sert şekilde harekette aşağı yönlü o dediğim rakamları on yedi bin yedi yüzler on sekiz bin bandına kadar getirebilirler. yüzde kırka kadar kaybı yaptırabilirler. Böyle bir ihtimal var. Yok değil. Aklınızın bir köşesinde bu ihtimali de değerlendirin ve bulundurun arkadaşlar. Daha aşağısı dediğim gibi daha aşağısı da tamamen Bitcoin'i çöp eder diye düşünüyorum. Tabii ki bunlar benim şahsi düşüncemdir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Hani Bitcoin'i buradan da alıp da aşağı getirmeden de start verip yükseltebilirler mi? Öyle, böyle bir ihtimal var ama şu an için görülen zayıflık olduğu ve e, zayıflık olursa ve aşağı gelirse de buralara kadar on yedi binlere kadar gelebileceğini e, hatırlatmak istiyorum. Start verirlerse de işte o zaman da start verebilirler. Hiç belli olmaz. Çünkü hocam siz kesin konuşmuyorsunuz. Bakınız arkadaşlar, piyasada neyi kesin konuşacaksınız ki? Bazı arkadaşlar bunu soruyor. Aşağısını da veriyorsun, yukarısını da veriyorsun. Nereye vereyim ben Allah aşkına, nereye vereyim? Çünkü aşağısı görülüyor arkadaşlar, zayıf. Yani istedikleri zaman saatler içinde de bu noktaya getirebilirler. Aklınızın bir köşesinde bulunsun diyorum. Aşağının önlemini alın. yüzde kırk kaybettirirse alacağınız ya da aldığınız altcoin'ler en az yüzde kırka yakın kaybettirir diyorum. Ee, bunu aklınızın bir köşesinde bulunun. Yukarıda zaten gideceği hedefleri çok çok önceden vermiştim. Yukarıda arkadaşlar hani çizimleri kaldırdığım için daha net anlaşılır. Yani görün diye söylüyorum. Yani bir o kadar da tepki alımı gelip, güzel bir tepki alımı gelip Bitcoin'de bir o kadar da yani yüzde otuzlara kadar da otuz sekiz bin beş yüz bandına kadar da e, yolculuk başlatabilirler. Fakat oradan takıp tekrar aşağı getirebilirler. Böyle bir ihtimal daha var ama bir on yedi binin önlemini, on sekiz binin önleminin alınması gerektiğini e, düşünüyorum. E, bu rakamlara görürseniz eğer, bu noktalarda görürseniz tabii toplamak için uygun yerler midir? Evet, altcoin'ler çünkü yüzde kırk daha kaybettireceği için yavaş için top, yavaş yavaş toplamak için uygun yerlerdir ama altcoin'lerde şu an arkadaşlar şu an piyasada güvensizlik hakim, onu söyleyeyim. Çok ciddi şekilde güvensizlik var. Zamanında getirmişler mi bakın sert hareketlerle, yani nasıl geldiğini anlamazsınız bile arkadaşlar. Alırsınız elinizde malla. Yani bir anda bir getirirler aynen bakın aynen buralarda olduğu gibi bakın aynen buralarda olduğu gibi bir anda bir getirirler.
Ve e, ciddi şekilde zarara uğratırlar. E, satsanız satamazsınız çünkü zaten zararda olmuş olacaksınız. Ya böyle bir pozisyonda kalmamak için de her zaman için e, tedbirli olmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Şu an için söyleyeceğim bunlar arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Ya bu piyasada her şey beklenebilir. Her şey beklenebilir arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.